Evet sevgili arkadaşlar, meramıza geldik. Şurası Kürtün Irmağı'nın döküldüğü yer. O karşıki tarafta boğaz var. Boğazdan kefaller bu meraya doğru giriş yapıyor. Birkaç atış yaptık ama maalesef balık yok. Oynak olmasını bekliyoruz. Oynak olduğunda tekrar atacağız. İnşallah tutarız. Rastgele diyelim. Evet sevgili hobidaşlar. Bir yavru kalkan daha geldi oltamıza. İnşallah büyükleri de gelir. Bu da çok güzel. <laughs> Minnak. Onu kurtarayım hemen. Sanarsın sanki levrek gibi vuruyor küçücük bir balık. Şunun güzelliğine bakın arkadaşlar. Çok tatlı. Maşallah. Yemi de büsbütün yutmuş koskoca sülünez. Çok küçük, çok güzel bir balık. Kalkan demek ki Karadeniz'de başlıyor ama çok küçük. Bunlar bir iki aya yemelik durumuna gelir inşallah. Oltası suda olan herkese rast gelsin. Böyle küçük balıkları salalım arkadaşlar. Özellikle bu tür balıkları ölmeden hemen suya iadesini yapalım. Kancayı yutmuş, İnşallah öldürmeden çıkarabiliriz hayvanı.